Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Elif'e bonibon şakası yapacağım. Bu elimde görmüş olduğunuz bonibonların içerisini boşaltacağım. Daha sonra içerisine bu nohut, mercimek ve makarnaları koyacağım. Sonra da Elif'e sana bonibon getirdim diyeceğim. Elif de şu an içeride oyun oynuyor. Video izliyor. Bakalım o nasıl bir tepki verecek. Ben şimdi bunları hemen boşaltayım. Önce bir boş tabak alalım. Şunların içerisini öncelikle bir boşaltmakla başlayalım. Şöyle. Elif de bonibonu seviyor. Çok yememekle beraber yiyor. <laughs> Bakalım ne yapacak? İçinden makarna, nohut falan çıkınca nasıl bir tepki verecek? Ben şunları hemen boşaltayım içine. Dolduralım. Şöyle. Bonibonlar da rengarenk. Şöyle ben bunları hemen dolduruyorum. İşte hazır. Ben hazırım arkadaşlar. Hadi bakalım. Elif. Elif neredesin anneciğim? Ha, buradasın. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Tamam, şimdi telefonu kapat. Bak sana bir sürü bonibon getirdim. Kapattın mı anneciğim? Hadi bakalım. Hangisini istersin öncelikle? Tamam, otur sen. Önce otur. Hangisini istiyorsun anneciğim? Önce onu mu? Hadi al bakalım. Şu telefonu çekelim şuradan. Hadi şu kapağından, şu sarı kapağından aç bakalım anneciğim. Hangi renk bonibon? Ay ne oldu Elif ya? Bir şeyler oldu. Hadi dök bakalım bonibonlarını. Dök. Aa Elif bu ne? <laughs> Elif bonibonlar nerede? İnanmıyorum Elif, içinden neler çıktı böyle? Bonibonlar nerede anneciğim? Nohut mu koymuşlar anneciğim içine? Nohut koymuşlar. Belki de bunlardadır ya. Al bakalım, marketçi bize şaka yapmış anlaşılan. Sen bir de onu aç bakalım. Yine kapağından aç. İnanmıyorum ya, içinden baksana neler çıktı bunların. Onda Elif inanmıyorum, o ne ya? Onda da mı bonibon yok anneciğim?
Oh no.
Elif bunlar ne? Bunlar da böyle şekilli makarnalar çıktı anneciğim. Son bunda kaldı değil mi? Kesin bunda var. Ben de biliyorum anneciğim. Ben de öyle tahmin ediyorum. Hadi onu da aç bakalım. Yine kapağından aç. Bunları da çekelim. Bunları da çekelim. Allah Allah, niye böyle oldu bunlar Elif ya? Marketçi bize şaka yapmış galiba Elif. İkisinden de başka başka şeyler çıktı. Aç bakalım onu. Çok merak ediyorum. Kesin onda çıkacak bence Elif. Dök bakalım onu. Evet geliyor. Aa, Elif bundan da mercimekler çıktı anneciğim. Bonibonlar nerede Elif? Anneciğim şaşırdın mı? Nerede bu bonibonlar? Ya inanmıyorum. Üçünden de başka başka şeyler çıktı. Yeme yeme, çok serttir onlar. Çiğ çünkü, pişmedi henüz. Ne yapacağız Elif? Üzüldün mü anneciğim? Çok mu üzüldün? Elif. Üzüldün mü aşkım? Sen bonibon mu bekliyordun? Elif, ben sana şaka yaptım. Marketçi yapmadı şakayı. Ben sana şaka yaptım. İçerisine bunları koydum anneciğim. Sana gerçek bonibonlarını getireyim mi Elif? İstiyor musun? Evet mi? <laughs> Bekle, hemen getiriyorum. Al bakalım. Bonibonlarım burada anneciğim.
Ta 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 tam. <laughs> Ama hepsini yemek yok, tamam mı anneciğim? Üzülmüş müydün bonibonlar çıkmayınca Elif? Üzülmüş müydün anneciğim?
Sevindin mi şimdi bonibonları görünce? Hadi ye bakalım hemen. O zaman görüşürüz anneciğim sana.
Başka şakalarda görüşmek üzere.